Yakaladığı müthiş seriyle Fenerbahçe'yi Süper Lig'de ikinci sıraya taşıyan ve muhteşem oyun oynatan teknik direktör İsmail Kartal, geçici olarak göreve geldiği takımın başında yeni sezonda da devam etme ihtimalini çok yükseltti. Joachim Löw ve Jorge Jesus ile görüşmelerini sürdüren Başkan Ali Koç'un hem camianın hocaya büyük desteği hem de yüksek maliyet nedeniyle gelecek dönemde de İsmail Kartal ile çalışma fikrine yakınlaştığı öğrenildi. Basında yer alan haberlere göre Ali Koç Rizespor galibiyetinden hemen sonra özel uçağı ile Jorge Jesus'la görüşme yapmak için son bir görüşme için uçtuğu haberleri yer alıyor. Peki siz şu anda şartlara bakıldığında Fenerbahçe başkanının yerinde olsaydınız şu anki teknik direktör tercihiniz nasıl olurdu? İsmail Kartal ile mi devam ederdiniz? Yoksa dünya ünlü bir teknik adam mı getirirdiniz? Alman teknik adam Joachim Löw'ün istediği kadroyu kurmak için otuz milyon euro bütçe talep etmesi de Başkan Ali Koç'u sıkıntıya sokarken kadrosunu ve sistemini oturtan İsmail Kartal ile devam ederek yeni bir risk almaktan kaçınacağı bildirildi. altmış yaşındaki hoca Fenerbahçe'nin başında bu sezon ligde on dört maça çıkarken on galibiyet, üç beraberlik ve bir mağlubiyet alarak müthiş bir seri yakaladı. Milyonlarca Fenerbahçe taraftarı İsmail Hoca'dan mutlu. Mutlu olmaması için bir sebep yok. İsmail Hoca diyor ki Ali Koç'a, teknik direktör benim. Bu takımın teknik direktörü benim.